Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah keyifler yerindedir. Hadi bakalım, pembe pembe fincanlarımızı aldık. Sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu kahve falını şimdi açmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah beklentilerinizi karşılayacak bir fal olacak. Tabii ki lütfen abone olduktan sonra hemen abone ol yazısının yanında zil sesi butonu var. Onun tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Anında böyle canlı yayınlardan, videolarımızdan anında bildirim alacaksınız. En azından kimsenin kalbi kırılmamış olacak. Arka arkaya da bu aralar canlı yayınları yoğunlaştırıyoruz arkadaşlar. Kararımı verdim. Videoların çekimi çok uzun süre oluyor ama canlı yayınlarda en azından herkese ulaşabiliyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu kahve falını şimdi açmak istiyorum. Olumlu olanları kabul ediyoruz. Olumsuz olanları evrene gönderiyoruz sevgili dostlar. Hazır mısınız? Siz hazırsanız ben de hazırım sevgili arkadaşlarım. Hemen fincanımızı bakmaya başlayalım. Şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. Şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım. İlk bakışta hemen böyle baktığım zaman dikkatimi çeken heybesi yüklü bir at arkadaşlar. Bu size gönderilen bir hediyeyi taşıyor olabilir. Tabii ki atın yürümesini zorlaştıracak kadar bence ağır bir hediye diye düşünüyorum. Bu sürprizi tabii ki büyüklüğünden dolayı alıp almama konusunda birazcık kararsızlık yaşayacaksınız. Böyle pat diye de karşınızda görünce bir şaşkınlığınız olacak. Çünkü böylesini beklemiyorsunuz. Tamam, küçük hediyeler okey, amenna ama bu kadar büyük bir şeyi beklemiyorsunuz. Atın yanında beliren ve size hediyeyi gönderen kişinin ben şöyle söyleyeyim, bakın dudakları ince, küçük burunlu birisi olabileceğini düşünüyorum. Böyle bir kişiden bir hediye bekliyorsanız ya da böyle bir kişi varsa gerçekten size düşündüğü çok güzel sürprizler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunlara hazırlıklı olun. Şimdi dolu çamaşır sepetinden anladığım kadarıyla eleminizi, kederinizi biriktirmişsiniz. Ama unutulmuyor tabii. Yani bir kenarda bekliyor. Tamamen atmamışsınız. Ya da çamaşır makinesinde böyle yıkayıp da çıkan şeyler değil tabii ki bunlar. Telveleriniz yakın gelecekte kendinizi çok huzurlu hissedeceğiniz ve evet şu an bazı içinizi saran boşluklardan kurtulacağınızı anlatmak istiyor aslında sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, bakın. Sanki bu bir televizyon. Televizyonun yanında da resmen danteller çıkmış. Hala kullanan var mı bilmiyorum ama ben de ara ara kullanıyorum arkadaşlar. Dantellerin arasından görünen iki elmas taş.
Tabii ki özenle uğraştığınız konu üstünde hak ettiğiniz mülakatı alacağınızı söylüyor. Ben şunu sadece kendiniz için değil, belki çocuklarınız için, belki sevdiğiniz kişiler için bir evlilik olacak mı ya da işte resmi bir dairede çalışma olacak mı, atama olacak mı? Ben sizin aklınızdan geçen soruları net bir şekilde okuyabiliyorum zaten arkadaşlar. Ben neye emek verdiyseniz onunla ilgili mükafatlandırılacağınızı bu sene itibariyle net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Son derece çok mülayim biri olmanıza rağmen yaşayacağınız sevinç sonrası küçük çaplı böyle çığlıklara bile kalkışabilirsiniz. Bunlara hazırlıklı olun arkadaşlar. Hani sizden beklenmeyen şeyler ama bunlara bile inşallah mutluluktan olacağı için inşallah bol bol çığlık atarsınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi fincanınızın derinliklerinde gördüğüm bir tablo. İlişkiniz olgunlaşma evresine girmeye başladığını, şu anda yeni ilişkisi olanlar ya da evli, nişanlı, sevgilisi olan arkadaşlarım şu anda sizi nasıl bir sürecin beklediğini bana soruyorsanız eğer, evet, olgunlaşma evresi, artık siz o güven evresine girmeye başlamışsınız ve bundan sonraki dönemlerde sevdiğiniz kişiyle birlikte birbirinize çok daha önemli şeyler katacağınızı işaret ediyor. Yani ciddiyet bakımından, güven bakımından hep böyle kendi üzerinize hep bir tık daha ilerisini katacaksınız sevgili arkadaşlarım. En önemlisi de ilişkiniz, evet, hayatlarınızın yolunda gitmesinin verdiği o huzur ile demlenecek arkadaşlar. Birbirinizi destekleyeceksiniz. Geleceğe doğru kararlar almanız gerekiyorsa da birlikte alacaksınız. Ama doğru kararlar, yerinde kararlar alacaksınız. Hani biriniz hayır derken biriniz evet demeyecek. İkiniz de bence aynı fikirde olacaksınız diye düşünüyorum. Bir tuzak, bir ağ arkadaşlar. Sizi kandırmak isteyen bir insan var etrafınızda. Artık dikkatli olun demeyeceğim. Şöyle söyleyeyim. Siz alnınızın teriyle kazandığınız parayı al ben yemedim sen ye diyeceğiniz bir kişi pat diye çıkıverecek. İnanın bakın, bu belki sizin akrabanız bile, kan bağı olan birisi. Siz bugüne kadar biriktirdiğiniz o parayı biriktirmişsiniz kötü günler için. Belki de bir ev alacaktınız. O paranın sizde olduğunu bilen insanlar size bir tuzak kurmaya hazırlanıyorlar. Onların ince ince planları var. Ben size ancak bu konuda dikkatli olun derim arkadaşlar. Çünkü sizi şu şekilde de ikna edebilirler. Kazançlı bir işe gireceğiz. İşte sen 100 bin lira atıyorum arkadaşlar. 100 bin lira kat, buna 200 bin lira geri al.
Diyebilirler. Ya da sen bize şimdi bu işle alakalı destek ol, biz seni yarın daha fazlasını görürüz diyebilirler. Yani sizden o parayı alana kadar. O parayı verdikten sonra geçmiş olsun. Hele ki kağıda bir imza attırmazsanız eğer yandınız ki ne yandınız. Bir daha da o paranın gelişini göremezsiniz arkadaşlar. Bunu şimdiden söylüyorum ki bu etrafınızdaki özellikle iki kardeş diye düşünüyorum ben bunu. İkisinin erkek olduğunu düşünüyorum. Dikkatli olmanızda fayda var abilerim, ablalarım. Yani bu paranın sizde olduğunu, bugüne kadar o çalıştığınız paranın, alnınızın teriyle çalıştığınız paranın kimse sizde olduğunu bilmesin. Kimse de bilmek zorunda değil tabii ki yani. Neticede sizin kendi bugüne kadar alnınızın teriyle çalıştırıp biriktirdiğiniz para. Şimdi evet, çok zorlamayla aslında olacak. Yani belki de siz zorlamayla girişilen ya da ilk bakışta aslında hayırlı gözükmeyen bir işe girecek olabilirsiniz. Sonraları gitgide şekil değiştirebilir. Yani çok iyi bir duruma gidebilir ya da çok kötü bir duruma da gidebilir. Yani bunu sakın göz ardı etmeyin. Bunların hepsini düşünerek yapmanızda fayda var. Yalnız en çok ihtiyacınız olan şey tatil. Bir sandalye çıkmış, ayaklarınızı uzatmışsınız. Oh misler gibi. Neşe, sevinç, huzur, bereket, bolluk, başarı, bunların hepsi kapıda. Sadece sizin birazcık tatile ihtiyacınız var. Uzun bir seyahate çıkmayı düşünüyorsunuz. Tam da böyle zamanı diye düşünüyorum. Kısa bir tatil değil bu. Uzunca bir zaman kafanızı dinleyeceksiniz. Tabii ki eğer imkanınız varsa, fırsatınız da varsa neden olmasın? Belki dönüşünüz muhteşem olacaktır. Yani neden olmasın ki sevgili takipçilerim. Şimdi çalışan arkadaşlarım, çok büyük gayretle çalışıyorsunuz. Çok emek vererek çalışıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, eve gelecek olan birinin sizin evinizin huzurunu kaçıracağını söyleyebilirim. Çünkü bir çatlak var. Yani bu çatlak birazcık sizin canınızı sıkacak. Bazı yanlış anlaşılmalara, değişik olaylara sebebiyet verebilir. O yüzden çok da fazla fevri davranmamak lazım. En iyisi virüsü bahane edip evinize hiç misafir kabul etmeyin. Yani kesin çözüm bundan ibaret. Bugünlerde özellikle bakın şu 10-15 gün içinde bazı konulara karşı aşırı duyarlılık göstereceksiniz. Yani bir film izlerken ağlamaya başlayacaksınız ya da eliniz böyle küçücük kesildiğinde kıyamet kopacak. Çok aşırı duyarlılık göstereceksiniz. Yani duygularınız demek ki bugün değişken arkadaşlar. Bugünden itibaren değişmeye başladı. Ama 3 ay rahatız. Onu söyleyeyim. Gerçekten 3 ay rahatız. 3 ay böyle negatif enerjilerden uzak kalacağız. O retro gitti çünkü geriye gitti. Artık bizi 3 ay sonra rahatsız eder. 3 ay kafamız böyle birazcık rahat otururuz. Çok böyle ani beklenmedik kötü sıkıntılar yaşamayacağız diye düşünüyorum.
Çünkü beklenmediğiniz o negatif enerjiler, beklediğiniz o negatif enerjiler yavaş yavaş sizden uzaklaşmaya başlamış. Hatta sizin üzüntülerinizi alarak gitmeye başlamış sevgili arkadaşlarım. Bu süreçte hemen böyle hızlıca toparlanmaya bakarsanız en azından kaldığınız yerden de hayatınıza devam etmiş olursunuz sevgili dostlar. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Evet, şu videomuzu da bir onaralım. Düşmemesi için, yoksa pat diye düşecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim. Bir T harfi. Sanki televizyon anteni gibi çıkmış arkadaşlar. Yani televizyon anteni ve yanında kocaman bir T harfi çıkmış. Radarları son günlerde açık bir erkek. Adında ya da soyadında Trabzon'un T'si var arkadaşlar. Sizin hanenin içinde olan biten her şey onu çok fazlasıyla ilgilendiriyor. Özellikle sizinle alakalı konular. Artık bu kişiyi siz biliyorsunuz kim olduğunu. Hanenize bugüne kadar hep dert sıkıntı yansıtmış bu kişi. Bu saatten sonra siz onu hanenizin dışında bıraktığınız için size çok büyük bir etkisi olmayacak. Merak etmeyin, korkmayın. Gönlünüz birazcık rahat olsun bu kişiye karşı. Ama tabii ki bunlar devam ederken de sizin düşündüren en büyük sebeplerden bir tanesi işsizlik. Yani iş arayıp da bulamamak sizi son derece üzüyor. Ya da ailenize katkıda bulunamamak ya da istediğiniz şeyleri alamamak. Birçok yere iş başvurusunda bulunmuşsunuz. Ben bu hafta itibariyle size güzel iş haberleri geleceğini düşünüyorum. Tabii ki en son kararı verecek olan yine sizlersiniz. Yani o işe hepimizin ihtiyacı var. Doğru, haklısınız. O işe girin. Eğer çok ısınamazsanız, yani içiniz ısınmazsa, orada bir huzursuzluk varsa o iş yerinde çalışırken en azından ilk maaşınızı alırsınız. Orada çalışırken de başka iş yerlerine başvuruda bulunun arkadaşlar. Bu önümüzdeki 3 ay hepimiz için çok güzel bir ay olacak. Çünkü bu gerilemeler, bu negatif enerjiler artık gitti. 3 ay sonra tekrar gelecek. Bu 3 ay rahatız yani. Bizim hepimizin kafası böyle, içi de rahat olsun sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Beğenip yorum atarsanız da sevinirim. Hoşça kalın.